Can abi günaydın. Günaydın. Bak saat kaç? Sabahın 7'si. Şimdi bir sabah gezisine çıkacağız. Beni bir yere götürecekmiş. Tamam değil mi? Dünyanın en güzel sesi.
Özlemiş misin?
Yok. <laughs> Yok, ben çok özlemişim. Özlemez olur muyum? El frenini unutmadık bak. Basıp indiriyoruz. Sabah sabah nereye gidiyoruz şimdi?
Abi Kalamış Marina'da
Bir işimiz mi var?
bir işimiz var.
İyi. Güne Ferrari'yle uyandık. Kalkıyorum. Direksiyon bir güzel olmuş ama ha.
Aslında evet, yani Türkiye'ye geldikten sonra durmadık, çalışmalara devam ettik. 10.000 kilometre yolumuzu da yaptık.
Türkiye'den sonra mı 10.000 yaptı? Ne kadar oldu biz gideli? Geleli buraya daha doğrusu.
Bir sene.
Bir sene oldu mu?
Bir seneyi geçti. Bak artık vitesler de daha rahat giriyor.
Evet, lıkır lıkır giriyor. Şimdi arkadaşlar izlemeyenlere söyleyelim. Mutlaka izlemişlerdir herhalde. Bayağı izlendi çünkü o videomuz. Bu otomobil Almanya'ya gitmişti. Orada restore olmuştu. Ve biz Can'la buradan uçup Almanya'ya gidip Braunschweig'den
Hala adını söyleyemediğimiz.
söyleyemediğimiz İtalya'ya gidip, değil mi? En son bunu gemiye vermiştik.
Evet.
Ve
Arada bir Avusturya'ya uğramıştık.
yani Avusturya'dan geçip işte İtalya'dan gemiye vermiştik. Sen sonrasında aldın. Sonrasında tabii bu otomobili kaç kere kullandık ettik.
Sonra 106 GTI gibi kullandım.
<laughs> 10.000 kilometre kullanmış ya.
Bu arada Almanya'dan yapılan işlerin listesini aldım daha sonra. Hans'a mail attıktan yaklaşık 4 hafta sonra bana bir liste yolladı Almanca. Bazı şeyleri Google Translate'ten çevirdim derken bir baktım arabaya Novitec yay takmış.
Allah Allah.
2 santim daha alçak. Ulan diyorum bu kadar sürtmemesi lazım. Yani arabayı Pendik Marina'dan çıkarttık. Hiç altını sürttük mü biz seninle? Hayır.
Bir yerde galiba, tek bir yerde böyle bir tırt yapmıştı.
Evet işte Avusturya'da o otelin şeyinde aşağı inerken böyle bir kırt yapmıştı.
Otelin girişinde.
İstanbul'a geldi, dakika bir eve gelene kadar 3 kere oturdu zaten araba.
Zaten sen söylüyordun caddede falan gezebilecek miyim acaba diye.
Evet. Ondan sonra öğrendik ki araba aslında 2 santim alçakmış. Zaten alçak olan arabamız.
Zaten bu ekstra bir alçak. Bir de wheelbase'i de uzun.
Şimdi bu videoyu çekmemizdeki amaç da zaten İstanbul'a geldikten sonra bir tane daha video çekelim dedik ya. Ama çekmedik yani uzun bir süre.
Yani bu evet, hem de bir sürprizli olacak sana bugün. Hala söylemedim ne olduğunu.
Ne olacak? Daha ne olsun ki abi, ne güzel uyandık işte sabah.
Yani bana sürpriz, sana 355'in devamı gibi bir gün.
İyi hadi bakalım, güzel. Konuşmuş muyduk böyle hayalindeki, atıyorum bu otomobil diyelim ki yok. Yani sattın. Ne almak istersin? Hedefin ne?
Zaten satacağım artık. Yani her ne kadar arabayı çok sevsem de içimde bir şey var. Sahne değişikliği istiyorum. Başka bir şey istiyorum. Başka bir kafaya girmek istiyorum. Çok daha netleşmedi, bilmiyorum yani. Çok böyle beyin jimnastiği yapmak istemiyorum.
Hayalindeki bir şey yok. He. Hayalinde bir şey vardır.
Var birkaç alternatif var aklımda. Ama daha böyle artık Almanya'da pist odaklı bir şey yapmak istiyorum.
Yap onu yap. Cayman mı?
Ya olabilir belki bir yeni GTS ya da bir GT4 arasında kafa gidiyor geliyor.
Allah Allah.
Biraz şeyim yani. O konuda hisli ve duyguluyum.
İyi, güzel.
Daha evvelkilerde hiç yaşamadığım bir değişik bir kafayı yaşadım bu arabayla. Şöyle ki ya dilenciler bile bulaşmıyor. Hani eski araba ya.
Bak bir de çok garip bir durum var. Kimse bize korna çalmıyor. Tin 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 gidiyoruz.
Evet.
Burada başka bir arabayla gidiyor olsaydık da atla atla at. Hadi yürü sağdan soldan. Millet seyretmeyi seviyor.
Maskot ya.
Evet.
Aa, sevimliyiz.
Sevimliyiz yani. Şu anda şey değiliz.
Yani sen ve ben bile sevimliyiz şu an.
<laughs> Yani Ferrari'deki böyle küfür yiyen adamlar gibi değiliz. Genelde böyle öndekine bakar. Değil mi? Bana öyle geliyor yani. Ferrari kullanan küfür yiyen adamlar var ya gençler.
10 sene 12 sene evvel.
Ben öyle miydim diyorsun.
Tabii o zaman galiba İstinye Park yeniydi. Klasik böyle süperkar alınca İstinye Park tavaf edilirdi o zaman bile. Ben gidip arabadan inmeye utandığımızı hatırlıyorum o zaman.
E tabii canım.
Bunun öyle bir şey yok.
Sese bak. Vay. Artık bundan sonra basamam pek. Kalamış'a geldik. Daha gireyim mi?
Girelim abi, orada bir yolları ayıralım senle. Önlü arkalı. Ben işime bakayım artık. Sen bu arabayla eğlen.
Ne demek o ya?
Ben de diğer arabayla eğleneyim.
Diğer araba?
Sürpriz.
Bunu kıçı yüksek sürtmeyiz değil mi? Ha. Kıç. Şey alıyor muyuz buradan? Nereye?
Şöyle bir 50 metre ileride sağda ben inmeyi düşünüyorum.
Nasıl manzara, güzel mi?
O ne oğlum?
Hadi eyvallah.
Ne yapacağız şimdi?
Ben gidiyorum.
Ben ne yapacağım?
Sen de takip ediyorsun.
Nereye gidiyoruz?
Yoros Kalesi'ne. Bir çay içelim.
<laughs> İlginç. Bakalım ne olacak.
It's close to midnight. Something evil's lurking in the dark. Under the moonlight, you see the sight that almost starts to But terror take the sound before you make it. You start to freeze, and so it looks you right between the eyes. You're paralyzed.
Ferrari Challenge Stradale. Ondan hiçbir ortamda 360 olarak söz etmiyorlar. Çünkü o çok farklı. Tüm kasları performans ve pist için geliştirilmiş. Zaten isminden de anlaşılacağı gibi 360 serisinin pist yarışlarından sokağa indirgenmiş hali. Karoserini kullandığı 360 Modena'dan 110 kilo daha hafif. Hatta sonraki jenerasyon F430'dan bile 200 kilo daha hafif. Yani tam 1280 kilo. Radyo teyip yok. Yan kapı camları Lexan yani plexiglass ve açılabiliyor. Ses yalıtımı yok. Aynalar karbon, koltuklar karbon, tamponlar yarış otomobilden taşınmış. Motor ve şanzıman ise tam 11 kilo hafif. Çünkü kullandığı egzoz bir sonraki jenerasyon F430'un egzosu. Brembo'nun karbon seramik frenleri standart olarak geliyor. Motor ise Modena'dan tam 25 beygir daha güçlü olmasına rağmen Ferrari'nin meşhur Fiorano pistinde Modena'dan tam 3,5 saniye daha hızlı. Altyapısında ise birçok parça Ferrari Enzo'dan alınmış. 3.6 litrelik V8'den tam 425 beygir üretiyor ve saatte 100 km hıza tam olarak 4 saniyede ulaşıyor. Ve Challenge Stradale V8'ler arasında en az üretilen versiyon. Tam 1288 adet üretilmiş, değeri ise şu an için 400 bin euro ve üzeri.
Kullandığımız otomobilin rengi Rosso Scuderia. Klasik Ferrari kırmızısı değil, biraz daha açık bir ton ve özel bir ton. 355'te bulunan 5 valfli son araç ve yol tipi Ferrari'ler içinde en yüksek desibele sahip egzoz sistemi de Challenge Stradale'de bulunuyor. Emisyonlar nedeniyle bu sesler CS ile tarih oldu.